Herkese kolay gelsin tekrardan. Burası da bizim ilk kurduğumuz bir bahçe. Burada 21 tane fidanımız var. Aslında ortada da bir sıra vardı ama daha sonra çok sık olduğu için onları kaldırdık. Şöyle eni 25 metre, 23 metre olan bir tarla. Boyu da 90 metre. 1,5 dönüm civarı herhalde. İlk burada dikim yaptık. Burada bazı şeyleri deneyimledik. Daha sonra diğer bahçeyi kurduk. Tabii yine burada da 21 tane fidanımız olduğu için buraya da bakımları peyderpey yapmaya çalışıyoruz. Buradaki ağaçlarımız gelişimleri biraz düşük diğer tarafa oranla. Çünkü burada klasik gübreleme ilaçlama programı uyguluyoruz. Yani sulama falan, salma sulama yapmaya çalışıyoruz. Tabii diğer tarafta hem damlama kurulu hem de gübre tankı ile homojen besleme sulama ile kaliteli gübreler kullanarak gelişimi arttırıyoruz. 20 fidan da az bir fidan değil. Gelişim çağında yani ürün alınabilecek bir seviye. Yani gelişim biraz düşük de olsa biz burayı da bakımlarını ihmal etmiyoruz. Burada söylemek istediğim bir şey var. Bu bahçe biraz aslında bizim daha gelişimi yukarıya çıkaramamızın sebebi taban suyu var burada. Örnek vereyim, burada kuruyan fidanlar var. Mesela burada çukurlarını kazdık, hazırladık. Fakat şurada iki tane yerde fidanı tutturmak imkanı yok. Bunu da hani neden hemen göstereyim. Babam buraların çukurlarını açtı, hazırladı. Biz tabii fidan alacağız. Ama bir geliyoruz, görüyoruz ki çukurun içi su dolu. Yani çukur zaten geçirimsiz bir kısma denk gelmiş. Aynı ona keza burada da bir çukur var. Şöyle gölge yapayım. Burada da içi su dolu. Yani demek istediğim, istediğiniz bakımı yapın. İstediğiniz gübrelemeyi, sulamayı yapın. Bu tarz taban su seviyesi yüksek ya da geçirimsiz noktalarda fidan diktikten sonra bunların ömrü pek uzun olmuyor. Halbuki biz burayı da kepçeyle kazdırdık ama demek ki alt tabaka geçirimsiz. Toprağın yapısı biraz aynı zamanda farklı. Her tarafta var mı? Yok. Burası biraz daha tolere edilebilir sağ kısım ama sol tarafta özellikle Geçirimsiz bir kısım var. O yüzden ben çukurları kazdırdım, hazırladım ama o iki tane çukuru ekmeyeceğiz. Neden? Çaba sarf etmenin anlamı yok. Hem bize ilaçlama, gübreleme, bakım açısından zahmet oluşturacak. Hem de sonu ne olacağı, sonucun ne olacağı belli olan bir yola girmiş olacağız. Bunların bakımlarını yapacağız. Bunlar da ikinci yaprağında. Mesela diğer tarafa göre gelişim tabii ki diğer sezonun orta seviyelerindeyken ki haline denk geliyor. Halbuki sezon sonundayız. Burayı da biraz daha sert budayarak yine uygulamaları yaparak gelişimi yukarılara çıkarmaya çalışacağız. Sizin de eğer tarlanızda, bahçenizde bu şekilde geçirimsiz bir yapı veya geçirimsiz bir toprak yapısı varsa buralara taban su seviyesini sevmeyen cevizi dikerken iki defa düşünün derim. Çünkü en az 2,5-3 metrede kökler suyla buluşmaması gerekiyor. Şayet ki daha önceleri bir suyla buluşursa bu cevizin tamamen ölümüne yol açan sonucu veriyor. Mesela o söktüğümüz çukurlardaki fidanlar kurumamıştı. Fakat yeşil aksamı da yok denecek kadar azdı. Biz onların yeşil aksamını aldırıp bekleseydik birkaç sene hiçbir şey elde edemeyecektik. Zaten videoda daha önce çekip göstermiştim o fidanların halini. Yani yol yakınken bu yoldan, işte bu işten vazgeçtik. Ama diğerlerini dikebiliriz. Mesela şurada var, ileride var. Onlar da diplerine su durmamış. Biraz daha hafif tümseye diktik mi kurtarır diye düşünüyorum. O yüzden burayı da tabi tarla bayağı traktörle girsek hem ezilmiş olacak hem de çok çamur olduğu için burayı benzinli sırt pompasıyla atıyoruz. Bu şekilde bu bahçenin de bakımını yapmış oluyoruz. Şurada da hayvan gübremiz var. Bunları da kireçle harmanlayıp içerisindeki zararlı organizmaların ölmesine ve fermente olmasını sağlayacağız. Yağmurlar gelmeden önce yapmak istiyordum ama mesela şurada da var bir çukur. Bakın bunda da su yok. Diğerlerinde 50 santim kazılmış çukurda bile yaklaşık 20 santim su var. Bunda var mı? Bunda yok. Yani şu iki taneye kesinlikle fidan dikmeyeceğiz. Burada da boyları zayıf ama ben bunlardan kat alacağım bu sene. Çünkü bunlar ikinci tepe kesimi. Yine de gelişim belli seviyeye kadar olabilmiş. Olsun. Bunlar da böyle olsun. Herkese kolay gelsin. Hayırlı bereketli sezonlar dilerim.